Kütahya Şehir Hastanesi'nin açılış tarihi belli oldu. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Kütahya Şehir Hastanesi'nin on dört Mart'ta vatandaşların hizmetine açılacağını bildirdi. Kütahya İl Sağlık Müdürü Doktor Eser Şenkul ve AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Kütahya Şehir Hastanesi inşaat alanını ziyaret ederek çalışmalar ve son durum hakkında bilgi aldı.
Buralar de, şey, yani beklemeleri oldu.
Ziyaret sırasında İl Sağlık Müdürü Şenkul ve Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Doktor Ahmet Çakır, Başkan Yardımcısı Doktor Hasan Hüseyin Gümüşçü ve firma yetkilileri de eşlik etti. Toplam yüz seksen iki bin metrekare alan üzerine kurulu şehir hastanesinin on dört Mart Tıp Bayramı'nda halka hizmete açılacağını söyleyen Önsay, şehir hastanemizde altı yüz on yatak, iki yüz altı poliklinik, yirmi iki ameliyathane, yetmiş dokuz yoğun bakım ünitesi, dört yüz otuz oda ve bin yüz altmış adetlik araç otoparkı imkanı mevcut. Faaliyete başladığında toplam yedi yüz elli kişiye istihdam sağlayacak. Böylelikle şehir hastanemiz en önemli yatırımlardan birisi olacak. Vatandaşlarımıza hizmet sağlayacak. Tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını dileriz ifadelerini kullandı.